Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Bugün arkadaşlar sizlerle beraber PES iki bin yirmi dört oynuyoruz. Bilgisayarda oynuyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu haftada bu hafta cumartesi günü arkadaşlar Başak İstanbul Başakşehir Spor'la ee, öyle mi deniliyor bilmiyorum. Galatasaray maçı var. Ben de onu arkadaşlar simüle etmek istedim maçtan önce arkadaşlar.
Good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely.
Bildiğiniz gibi Beşiktaş Trabzon'u yaptık. Ee, iki sıfır Beşiktaş Trabzon'u yendi arkadaşlar.
It's hardly a surprise that everybody is sat here in their droves.
Şimdi arkadaşlar hiç uzatmadan başlayalım.
This game of fixture that has received so much coverage in the days leading up to it.
Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın bu arada. Şimdi abicim başladık. Şu anda arkadaşlar karşı, karşı rakip Galatasaray, ben ise ee, İstanbul Başakşehir'im.
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too. The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone, and I think we're all looking forward to a feel-good game.
Arkadaşlar aldık topu. Böyle verdik. Böyle gidiyoruz. İn aşağı. Vur oğlum.
And the matchday noise at this place is truly special.
Olmadı arkadaşlar.
The pride, the passion, it adds to a massive sense of occasion.
Verdik pasımıza. Böyle. Diye sakin ol.
Jim, this one always matters.
Well, exhibition match sounds like an easy, ozy game of football, Peter, and a picture-perfect occasion until the word pride gets a mention.
Bir daha verdik. Şöyle vurduk. Aldılar. Olmadı. İyi. Hop. Önüne geldim o topun. Verdim.
And it's likely to have quite a big say between teams that could easily be
Hadi bir daha. Şöyle. Lan nasıl alamadılar.
viewed. Quite
Bam! Oy, Muslera nasıl kurtardı ya? Ay, bam diye vurdu yemin ederim.
He's...
Vuruyoruz Can.
Oh, denied brilliantly!
Özcan değil de adamın ismi.
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling.
Bilmiyorum, Başakşehir'in oyuncularını pek fazla bilmiyorum.
His reflexes were ultra sharp.
Ay.
Surely a foul free kick.
Ay.
It's not taken him long, and that's going to be a booking.
Ay, kırmızı da verebilirdi. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam edelim arkadaşlar. Ee, Ayhan atacak. Kerim Ayhan. Öyle bir şey olabilir ismi, bilmiyorum. Şimdi bizde Türüç almaya çalışıyor, olmadı.
Excellent challenge there, uncompromising. That is one way to stop him.
Mertens'ten aldık. Şimdi Türüç. Türüç veriyor pasını Alesik.
It's a great gallop down the right-hand side.
Alesik.
He's found a way through.
Şimdi e, tuttuk. Böyle vurduk. Yapma.
Speculative strike.
Ha. Atıyordum golü ya. Olmadı. Evet şimdi vurduk böyle. Hayır. Yapma abi.
Mertens.
Hayır, Mertens verdi.
Cut out to the left. Whistle's gone, that's a foul.
Oy abi, free kick mi? Oha. Şey, Galatasaray foul yapmış.
Verdik pasımızı Op- Opaku'dan Ergün'e. Şimdi Aleksik.
The most accurate pass. Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
Veremedik pasımızı. Kerem Aktürkoğlu veriyor pasını. Şimdi Demirbay.
And here's Zaha.
Demirbay'dan Zaha'ya.
Wriggles his way through.
Ulan oğlum al lan.
He's got away. Stood up well to him there.
He?
Yeah, that does look a foul. Referee's given a free kick.
Ne yaptım lan ben, bir şey yapmadım ben. Free kick atacak arkadaşlar Galatasaray. Şöyle gidelim arkadaşlar. Belki tutarız derken attılar arkadaşlar.
Decent hit from there.
Mertens atamadı golü. Şimdi Babacan atacak. Volkan Babacan mıydı bunun ismi bilmiyorum. Yine Türüç veriyor pasını Leo Duratti.
Trutz. Played into space out wide.
Şimdi koşuyor Alexik. Vurdu! Hadi be.
Now, and they want to get it back.
<laughs> Bir anda yükselelim.
Well, once he made the save, it didn't take the keeper long to start barking at his defence.
Şimdi abi on numara geldi üstüne, dört numaraya verdi. dört numara uzaktan bir şut. Olmadı be.
It's a decent chance to counter-attack.
Demirbay.
Demir Bey.
And it's Mertens.
Demir Bey diyor.
Now it's Zaha.
Şimdi verdi Alexik'e, koşamadı.
Steps in, and that's the end of that.
Torreira verdi Mertens'e.
Gets a good foot in there.
Böyle Okan Ergün. <laughs> Bilmiyorum çocuk adamların ismini bilmiyorum.
Trutz.
Kerem Aktürkoğlu. Oo, güzel pas.
And it's Zaha.
Şimdi Zaha. Zaha.
He's found a way past.
Zaha gidiyor.
He's
Zaha gidiyor. Zaha.
It's
Lan yapma lan. Uy, yiyordum arkadaşlar.
Zaha really had a clever trick to shake off his opponent then, but he's left shaking his own head in disappointment.
Yapma, yiyordum abi bak.
Özcan.
Özcan. Verdik pasımızı Alexic.
Aleksic.
Vur oradan oğlum.
Interesting ball.
Oha abi Muslera'ya bak be.
Oh, he's managed to get it all wrong.
Yeah, the ball in there was simply superb.
Adam çok güzel kaleci, yemin ederim.
He won't be too happy that it's gone to waste like that.
Istanbul Başakşehir with the corner.
Şimdi Türüç.
There first.
Hadi olmadı.
And that's been levered clear.
Alırsın. Güzel. Şöyle ver.
Final ball not quite right.
Biriniz koşsun.
His teammates are irritated at that.
Şimdi aşağı, yukarı. Şöyle bir vuralım. Nereye kadar attı? Seyircilere gelsin o top.
Impressive turn by that.
<laughs>
Here have obviously gone down this shooting route in the hope of exposing the forwards, and I think the best thing they can do is just move to plan B.
Arkadaşlar uzaktan böyle güzel efsane goller atmaya çalışıyorum. O yüzden. Yani yoksa arkadaşlar böyle buradan gelip şöyle gidip golü ata atabilirim derken oy.
Gets away from his opponents. Tries a shot! It's off target and by quite a way.
Abi güzel gol atıyordum ya var ya.
All he'll be thinking is, please, ground, swallow Me up.
Şimdi Muslera verdi. Abdülkerim Bardakçı. Lan.
Loose pass, and they could be in.
Bom!
And that is certainly not what he had in mind.
Atabilirdim bak, yine aynı şeyleri yapıyorum.
Yeah, Peter, he clearly felt he was being invited to shoot, and it wasn't the worst decision he could have made.
Dönüyor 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 dönüyor. Aynı hatayı yapacak sandım. Abi alalım şunu. Ver şunu. Şunu ver. Şunu ver.
Balls it through.
Yapma boy.
This is actually quite a courageous move, and I'll add ambitious.
Ne, gel buraya. Lan vurma lan.
Running header.
Uy. Yiyordum.
Oh, just needed a better contact.
Well, the manager clearly has to react to this and tactically change what's happening. It's too easy for them to get in.
Evet arkadaşlar şimdi Babacan vurdu. Oba. <laughs> Oba. Türüç. Türüç ölmüş Türüç.
Özcan Two added minutes has been indicated.
Özcan. Yani ölmüş derken tövbe estağfurullah şey yorulmuş. Özcan. Verdik pasımızı.
Engages and forces it off the ball.
Şimdi lan ver lan pasını.
Torreira.
Neyse arkadaşlar ilk yarımız sıfır sıfır bitti.
Truth be told, perhaps it's not the game that many anticipated, but there is lots to be seen in it, lots to be taken from it.
İkinci yarıya geçelim arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Plenty for the key figures to mull over, but it remains goalless.
Bugün arkadaşlar çok enerjik bir video olmadı, kusura bakmayın, birazcık yorgunum.
Some first half thoughts?
Well, no goal so far, but it's certainly not through lack of effort.
Şimdi arkadaşlar ee, Nelson veriyor pasını Demirbay'a.
They've had quite a few opportunities so far, but the shooting, not good enough.
Demirbay'dan Nelson'a.
Well, after forty-five minutes, it is still goalless.
Nelson veriyor Abdülkerim Bardakçı.
A change perhaps after half-time.
Abdülkerim Bardakçı'dan Ayhan.
And we're already back underway here.
Şimdi Torreira veriyor pasını Aktürkoğlu.
Başakşehir clearly have been the better side for me.
Kerem Aktürkoğlu kaptırdı topu.
Yeah, I know the score doesn't quite reflect it, but if they go about their game in the same manner as the opening forty-five minutes, things really should improve.
Haydi oğlum. Olmadı. Şimdi verdik pasımızı. Aşağı doğru ak ak birader. Şimdi Özcan hadi.
No foul, says the referee.
Pa.
Does well to stand firm and defend it.
Tamam. Opoku.
Now that looks a decent ball. That has been cut short.
Ver şimdi. Şimdi ver.
Alexic.
Şimdi Aleksic'ten ne ee, Aydoğmuş. Aydoğmuş olmadı.
Oh, so close to what would have been a memorable goal.
Oh, that's an excellent try, and once he picked it up, he headed forward with real intent.
Fernando Muslera başlatacak şimdi.
Ayhan.
Ayhan.
To Mertens.
Mertens.
Zaha.
Zaha.
He's found a way through.
Rüzgar'ın oğlu Zaha gidiyor.
Oh, that's well done, really robust.
Zaha olmadı Zaha. Şimdi Özcan.
The defending has become, all of a sudden, very personal, up close and adhesive.
Ay doğmuş. Ay doğmamış. Tövbe estağfurullah.
Yeah, and what they've got to realise, Peter, is that they won't get away with excessive force for long, so they're running a fine line now.
Lan. Al şunu.
Şunu al.
Nilsson.
O topu al.
He's shiveling through the gears here.
Şimdi Piatek.
Great!
Piatek vuruyor, gol oluyor arkadaşlar. Tüm taraflarımıza gelsin. Tüm taraftarlarımıza. Tüm izleyicilerimize gelsin arkadaşlar.
Well, there was to be no other.
Bakın arkadaşlar, geçen e, maçta Beşiktaş'la kazanmıştık arkadaşlar biz. Bakalım e, Beşiktaş da o zaman kazanmıştı. Şimdi İstanbul Başakşehir'le kazandık. Bakalım bu sefer İstanbul Başakşehir mi kazanacak yoksa Galatasaray mı? Maç tahminlerinizi e, varsa arkadaşlar e, yorumlara yazın.
Istanbul Başakşehir themselves into the lead.
Eğer e, maç tahminleriniz tutarsa kimin maç tahmini arkadaşlar, kim en erken atmışsa onun yorumunu sabitleyeceğim arkadaşlar.
Well, when the going gets tough, it's like that. They can still turn this round, I think.
Hem de kalp de atarım. Yani herkese kalp atıyorum da yani güzel konuşanlara yorumlarda.
No help starting him this time. Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest.
Şimdi
Look, they're prepared to be quite physical to contain any danger that might come their way.
verdi pasını bir daha. Şimdi Türüç. Türüç.
Now the counter.
Türüç gidiyor. Veriyor pasını.
Picked out the run.
Vuramadık. Verdik. Şuradan bir gol gelir mi? İnanamıyorum. Puah!
Sails past the upright.
Oğlum çok güzel şuttu, yemin ederim abi.
Yeah, I'm sure you're delighted, Peter, but the keeper didn't have that covered.
Gol olur sandım, olmadı. Baba istiyor bak. İstiyor bak. Bah diye bir vurdu. Uy! Ay Muslera dokunmuş lan biri. Ay doğmuş.
Pretty loud and clear, and let's grab a second goal and, and give ourselves an element of comfort.
Aa doymuş Piatek. Piatek'ten şimdi Ay doğmuş'a.
And he's only too happy to take that.
Özcan. Şimdi hadi be.
Bumps him off it and wins back the ball.
Pa. Lan yapma abi, çok kötü oldu.
See, saw that coming.
Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Kabul ediyorum. Çok kötü oldu. Şimdi uy. Oy dedik. Oy dedik, olmadı ya.
Well, there's the clearance.
Lan Ergün. Verdik pasımıza Özcan, olmadı.
And that has left him in a heap.
Şimdi Aydoğmuş'a. Alexic.
And that's been intercepted.
They may end up with some regret with this tactic, but you have to...
Oğlum adamın adını bilmiyorum. Özcan demek adamın soyadıyla böyle. Olmuyor, adamın ismi Özcan değil.
Oh, and that should have been two.
Büyük ihtimal.
Yeah, he knew only too well that defeat then would have been tough to recover from.
Barış olabilir. Barış Özcan. <laughs> Ama YouTube kanalı ya, hayır ya.
His willingness to plugging away, but the manager has, has done him a big favour, I think, by, by taking him off.
Galatasaray. Şimdi Egün.
You know, he was looking very, very late.
Aydoğmuş. Aydoğmuş gidiyor.
Oh, that is a nice touch.
Aydoğmuş bastırıyor. Aydoğmuş olmadı.
Pressing's intense, and it's paid off. There's a beautiful simplicity about this contest.
Galatasaray'a gol atmak zor.
Willing running on one side, dogged defence on the other.
Çok güzel bir takımları var arkadaşlar. Çok güzel oyuncuları var.
Torreira. Uh, the less said about that pass, the better.
Torreira.
Galatasaray making another change here.
Pah. Değiştirmeyeceğim abi.
Well, his stamina was called into question.
Hepsi yorulsun. <laughs> Bakarız arkadaşlar.
Willing or not quite able.
Ee, inşallah gerçek maçta hakkı olan kazanır.
Out to the right. Ziyech.
Güzel oynayan kazanır da abi böyle yapmayın.
Well, that is off that ball.
İnşallah kaymazlar gerçek maçta. Oo abi kavga çıkarttılar.
Pa abi ama o kötüydü ya. Bir kötü kaydık adama.
Just to confirm that the referee did issue a yellow card for that earlier incident.
Hakim Ziyech vuracak. Lan yapma. Yapma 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 yapma. Kötü vurdu Allah'tan.
Close to drawing level.
Zaha is looking pretty upset with himself.
Bunları geçiyorum arkadaşlar.
It should have been a leveller.
Şimdi verdik pasımızı, yapma. Yapma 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 yapma. Pa kaleci.
That could...
Pa yedik lan yedik lan yedik lan yedik lan.
We thought it was over!
Oğlum yedim lan.
It's all square once more!
Abi yapma ya.
Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this time.
Şimdi Türüç
Well, they say all goalkeepers are crazy, and after that, some
veriyor pasını. İner miyiz? Atar mıyız o golü? Geçsin, ara pası geçemedi.
So all square with almost no time remaining.
Well, those players out there must be exhausted now, Peter, but at least they have momentum, which augurs well if this goes to extra time.
Abi bir şey olacak bence. Bir şey olacak, dur. Bir şey olacak hissettim bak. Adamın vurduğu şimdi topu nereye değmişse abi o bir yanmıştır.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Var ya adam bir acı çekmiştir. Anlatamam. Lan.
And the referee's looking at his watch.
Bir şey olacak ya. Vallahi bir şey olacak abi.
Could be done here.
Dur atacağız atacağız. Atacağız.
He's been shifted off it.
Lan yapma.
Demirbay.
Demir Bey. Demir Bey ne lan?
And it's Zaha.
Demir Bey.
Zaha. And he skips past his man.
Saha.
Ziyech. He is through here.
Zayek mi? Ziyech oğlum.
A great chance. Demirbay!
Wow, ikinci golü atmayın.
Well, that could so easily have gone in.
Evet arkadaşlar bir bir bitti. Benim maç tahminim arkadaşlar iki bir Galatasaray
Didn't, and the ninety minutes are up.
Well, we can only hope that an extra time contest of similar ambition, provided fatigue doesn't begin to play a part.
yener. Sizin maç tahminlerinizi de e, yorumlara bekliyorum. Ama arkadaşlar işte benim dediğim gibi hakkı olan kazanır umarım. Videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Neatly freed up, and then
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.